Merhaba, benim ismim Polathan Polatoğlu. Atatürk Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Dersi dikkatle dinleyen, öğretmenlerimin anlattıklarına son derece konsantre olan, eve geldiğimde de derste dinlediğim konuları ve okulda işlediğimiz konuları pekiştiren, tekrar eden, eve geldiğimde de o konularla ilgili soru çözen bir öğrenciyim. Vitaminle ilgili bazı videolar gördüm. Vitaminle ilgili bazı sorular gördüm. Bunlar benim ilgimi çekti. Bu şekilde tanıştım. Sonrasında denemek istedim ve 6. sınıfta üyelik alarak bunu denedim ve çok beğendim.
Merhaba, iyi günler. Annesiyim. Atatürk Ortaokulu Okul Aile Birliği Başkanıyım. Vitaminle tanışmamız Covid-19 dönemiyle oldu aslında. Daha öncesinde biz evde Polathan'ın ekstra destek alabileceği test kitapları alıyorduk. Okuldaki eğitiminin haricinde eğlenceli bir şekilde konuları tekrar etmesi için Polathan evde test kitapları çözüyordu. Fakat bir süre sonra bunlar Polathan'a yetmemeye başladı. Bunu hissettim, bunu gördüm. Çünkü sürekli bir kitaptan soru çözmek sıkıcı olmaya başlamıştı çocuğum için. Ne kadar ilgi çekici seçmeye çalışsam da bir dönem sonra sıkılmaya başladığını fark ettim. Uzaktan eğitime geçtik, vitaminle tanıştık. Vitamin haricindeki eğitim platformlarını da araştırdım aslında o dönem. Oğlumu sıkmayacak olan ama en çok hoşuna gidenin vitamin olduğunu fark ettim. Vitaminden çalışma yaparken sıkılmadığını, eğlendiğini, beni çağırdığını, bazı yerlerde birlikte baktığımızı, birlikte bir paylaşım yaşadığımızı gördük. Ve bunun faydasını okuldaki derslerinde de artı olarak görmeye başladık. Bunu öğretmenlerinden de duymaya başladık. Yani Polathan aslında ilkokulun 4. sınıfının ikinci yarısında vitaminle tanışmış oldu. Ben de vitaminle tanışmış oldum. Sonra biz bunu 5. sınıfta uzaktan eğitim döneminde de değerlendirdik ve devam ettik. Öğretmenlerimizin bütün sağ olsunlar desteklerinin haricinde vitaminden de ekstra destek almaya başladık eğitimle ilgili. Polathan oradan konularının tekrarını yapıyordu. Sorular çözüyordu. Bunların faydasını da hem derslerinde görüyordu hem de kendisini de mutlu eden bir çalışma yaptığı için eğlenceli vakit geçiriyordu. Ben çocuğum evde okuldan geldikten sonra, yemeğini yedikten sonra, biraz dinlendikten, bir miktar oyununu oynadıktan sonra, derslerini yaptıktan sonra ikinci bir tekrar olarak, takviye olarak, derslerini tamamlayıcı olarak vitamin platformundan çalışmalarını yapmasını gözlemlemek istedim. O da bu kafasına yattı Polathan'ın, bunu denemek istedi. Zaten vitamin tanıdığı, bildiği, 1,5 yıldır kullanmış olduğu bir platformdu. 6. sınıf boyunca da biz bu platformu değerlendirdik. Hem oğlum hem de ben bütün yıl boyunca çok memnun kaldık. Faydalanmak isteyen herkes bundan faydalansın istiyoruz açıkçası. Çevremizde soranlar oluyor bana da. Gülhan Hanım ne yapıyorsunuz? Polathan nasıl bir çalışma programı izliyor diye. Biz de vitamin hakkında burada çok iç rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla bilgi verebiliyoruz. Eğlenceli, rahat bir şekilde çocuğumun çalışmasını, konu tekrarını Soru çözmesini, hem yeni nesil sorular olsun hem normal dersleriyle ilgili pekiştirici sorular olsun. Bunların hepsini sağlayan bir platform olduğu için biz de tavsiye ediyoruz açıkçası. Soranlar olursa da söylüyoruz. Hem çalışanlardan hem vitamin platformundan bu anlamda çok memnun kaldık. Çocuğumun derslerindeki vitamin platformundan sonraki farkındalıkları da sizinle paylaşmak istiyorum. Polathan vitaminle tanıştığı ilk gün itibariyle derslerindeki özgüveni, başarısı ve katılımı da artış gösterdi. Zaten iyiydi fakat çok daha iyiye gitti. Bunu ben sadece kendi gözlemlerimden değil, öğretmenlerinin benimle olan paylaşımından da zaten idrak ettim, gördüm, mutlu oldum. İçim daha huzurlu bir şekilde çocuğumun buradan çalışmasını teşvik ettim. Öğretmenleri olsun, ben olayım, Polathan olsun. Biz vitaminle çalışmalarından sonra derse katılımları olsun, dersteki öğretmenlerinin vermiş olduğu ödevleri çözerken ki sınavlardaki deneme sınavlarında olsun, okulun genelinde olsun başarısında ve özgüveninde bir artış gördük, bir farkındalık gördük. Bu olumlu anlamda bir farkındalık. Derslere olan ilgisi ve zevki arttı. Daha derslerini dinlerken eğlenerek dinlemeye başladı. Öğretmenlerinin haricinde başka bir pencereden de bakarak konuları toparlamayı öğrendi vitaminde. Vitamin kitapları bize elimize ilk gelip ulaştığında açıkçası ben biraz şaşırdım. Baskısı olsun, içeriği olsun beni çok etkiledi. Gerçekten çok güzeldi. Yani ben bile oturup onları inceleyip onlara bakmak, onlarla vakit geçirmek istedim. Ansiklopediyi inceliyor gibiydik gerçekten. Hani bunu Polathan da paylaştı. Bir ansiklopediye bakar gibiydik. Çok güzel hazırlanmış. Takıldığınız yerde bilgi almak istiyorsanız kare kodlar var. Oradan da giriyorsunuz. Yazımı çok güzel. Hiç sizi sıkmıyor. Görseli sizi sıkmıyor, içine çekiyor tam tersi. Bu çok önemli. Bu sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de önemli. Bir kitapta olması gereken bir özellik. Çok önem vermişler. Bunu hissettiriyorlar kitapları gördüğünüzde. Vermiş oldukları emeği zaten kitaplar elinize ilk geçtiğinde bir kere fark ediyorsunuz. Daha sonrasında dijitali kullanmaya başladığında çocuğunuz iç rahatlığıyla zaten huzurlu bir şekilde onun takibini yaparak bu platformdaki çalışmalarından memnun kalıyorsun. Bunu net olarak söyleyebilirim. Günlük programın içinde vitamine vaktini ayırıyor. O vaktini de önceden programlıyor. Vitaminden videolarını izliyor, sorularını çözüyor. Kitaptan incelemek istediği konular varsa, takıldığı yerler varsa onlara bakıyor. Bu şekilde de çalışmalarını sürdürüyor. İstediği gibi de rahat bir ortamda çalışıyor. İster koltuğunda çalışıyor, ister çalışma masasında çalışıyor, İster yatağına uzanıp çalışıyor, ister Bluetooth dinliyor, ister kulaklığını takıyor. Yani nasıl isterse rahat bir şekilde ve istediği zamanda, istediği kadar sürede kendi planlamasını yaparak vitaminden çalışıyor.
Bu da bizim için çok büyük bir avantaj oluyor. Ekstra bir etüt ihtiyacı şimdiye kadar duymadım. Polathan da duymadı. Bu anlamda da çok memnunuz vitaminden. Tavsiye ederim. Vitamin kitapları eğitim ekibine vermiş oldukları emekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmalara epey bir vakit ayırdıklarını ben net olaraktan hissediyorum ve görüyorum. Emekleri için, ilgileri için, çabaları için, herhangi bir problem olduğunda bir şeyi merak ettiğimizde, sorduğumuzda bir telefon kadar bize yakın oldukları için çok teşekkür ediyorum. Yeni nesile, gençlerimize, çocuklarımıza, yine yeni nesil gençlerimiz, çocuklarımız şu anki bilişim çağında, internet çağında bu kadar güzel bir çalışma platformu hazırlayıp emek veriyorlar. Yine gençler, yine yeni nesile, yine gençlere emek sarf ediyorlar. Bununla ayrıca gurur duyuyorum. Çok da güzel çaba sarf edip çok da güzel bir platform ortaya çıkarmışlar. Bir de ben bu ekip arkadaşlarında, bu gençlerimizde hep daha iyiye gitme çabasını hissediyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ben eğer bu şekilde devam ederse zaten inşallah üniversite dönemine kadar vitamin ekibiyle oğlumla birlikte yola devam etmek istiyorum açıkçası bir veli olarak.